Annyeonghaseyo, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on dokuzuncu günkü Korece cümlelerimizi inceleyeceğiz. Birinci cümleyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar cümleye bakalım. 집하고 꽃집 사이에 있어요. 집하고 꽃집 사이에 있어요. Cümle şunu söylemeye çalışıyor. Ev ve çiçekçi arasındadır. Şimdi burada bir ev var, bir de çiçekçi var. Bunun arasında da kırmızı olarak gördüğünüz şey var. Bir ne bileyim işte market olur, başka bir şey olur. Siz ne demek isterseniz. Birisi dedi ki atıyorum şu ortadaki kırmızı şey nerede? Siz de ev ve çiçekçi arasındadır demek isterseniz bu şekilde söyleyeceksiniz. 집하고 꽃집 사이에 있어요. Hatta ben size 있다 없다 cümlesi, yani pardon 있다 없다 konusunu anlatırken bu 안에, 옆에, işte 사이에 gibi önünde arkasında arasında falan filan o yer yön zarflarını öğretmiştim ya. Orada size sayı ile ilgili örnek cümle vermemiştim diye hatırlıyorum. Daha sonra veririm demiştim diye hatırlıyorum. Daha sonra vermediysem işte asıl bu cümleyi o yüzden verdim size. Sayı ile ilgili örnek de görün diye. Nasıl bir cümle kuruyormuşsunuz? Bu şekilde işte. Şunun ve bunun arasındadır diyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün bir tane cümle inceledik. Önümüzdeki diğer videolarda görüşmek üzere.